Sevgili takipçilerim, hepinize merhabalar. <clears throat> Şimdi bir maille gelen bir soru vardı. Güncel fiyatlarınız ne kadar? Bu artık moda oldu bu kelime, güncel fiyat. Doğru, aslında ilk başta gülmüştüm, kahkaha attım hatta. Ama tabii alay eder gibi değil yani. Yani güncel fiyat mı olur? Biz ayakkabı gibi miyiz? Saat mi satıyoruz? Gömlek mi satıyoruz? Diye ama doğru, dolar artıyor. Haklı vallahi. Şimdi Hairlife'ın yaptığı hazır özel protez saçlar 2500 TL gibi rakama ulaştı. Kalıba göre değişiyor. 3000 liraya bile bulabilirsiniz. Çünkü bazı kalıplar büyük olduğu için alış fiyatları da farklı oluyor. Oversize'ların fiyatları farklı çünkü. Fiyatı verdim 2500-3000 TL ama bir şartla uygulama yapıyoruz. Belli olmayacak şekilde. Vallahi internette 500 tane video var diyelim. Son zamanlarda 2-3 tanesini izledim. Ön tarafları kapkara, hazır protez saçlar. Yani hazır kalıplar. Benim yaptığım hazır özeller değil. Hazır özel ne anlama geliyor? 5-6 tane kalıbı yurt dışına gönderiyorum. Onlardan 4'er 5'er tane, 5'er 10'ar tane yaptırıp buraya getirttiriyorum. Onlar ne oluyor? Özel olarak yapılmış oluyor. Ama hazır kalıp ne anlama geliyor? Seriye bağlanmış kalitesiz saçlarla, kalitesiz altyapılarla yapılan saçların toptan alımı. Yani bu saçlarla benim yaptığım saçların arasında kalite farkı var. Verdiğim garanti de şu. Saç yapıldıktan sonra beğenilecek, gerçekten iki taraf beğenecek. Yani protez saç yaptıran kişi de saçını beğenecek. Yapan kişi de saçı beğenecek. Yani birinden biri beğenmezse olmaz. Garantisi budur. Yani protez saçın belli olmaması, doğal olması hususundaki garantidir bu. Onun dışında kullanım garantisi olmaz. Bir sene iki sene garantileri söyleyenlere inanmayın. Yalan konuşuyorlar. Belge bile verseler yalan konuşuyorlar. Çünkü yalanı söyleyen şeyini de hazırlar. Ne o ya, ben anlamam öyle işlerden. Yalanı gümrük kesiliyor mu diye bir cümle var. Onu yaparlar yani. Onu uygularlar. Ben anlamam yalandan dolandan. Ben size aklıma gelen naçizane ne varsa onu izah etmeye çalışıyorum. Özel sipariş fiyatları ise ne yazık ki acayip yükseldi. Çünkü fabrikalar koronadan ötürü protez saç işlemi yapan kadınları veya işçileri bulmakta zorlanıyorlar. Çünkü eskiden 200-300 dolar maaş alan bir Çinli, bir Koreli, bir Endonezyalı şu anda daha fazla paralar istedikleri için maliyeti arttırdılar. Dolayısıyla protez saç yapımı sahibi, fabrika sahibi insanlar bu elemanları tekrardan toplamak için daha fazla para vermiş oluyorlar. Bunun içine bir de vergiler girdi. ÖTV'si, ATV'si bilmem nesi hepsi dahil olmak üzere özel protez saçlar erkekler olmak üzere kadınlarla ile ilgili hiç konuşmuyorum. Kadınların protez saç kullanması mevzusunu özel bir videoda açıklayacağım. Çünkü çok şikayetim var. Bakın söylüyorum. Her zaman müşteri şikayet etmeyecek. Benim de şikayetlerim var. Neden şikayetlerin oluştuğunu da anlatacağım. Erkek özel protez saçları 4000 TL'den başlıyor. Ne yazık ki bu hale geldik. Ve eğer bu rakamın altında kim fiyat bulursa kesinlikle özel deyip hazır kalıp vererek işlem yapıyordur. Bunu Mustafa Kemal Çiçek sözüyle garanti edebilirim. En yüksek rakamları zaten söylemeye gerek yok. En düşük rakamı söyledim. Ama Mustafa Kemal Çiçek garantisi nedir? Üzülmemeniz. Üzülmemeniz. Yani protez saç yaptırdıktan sonra doğal saç, doğal kesim, kaliteli yaklaşım, kaliteli iletişim, protez saç teslimatı sonrası müşteri temsilcisi kalitesi, yani sizinle kurulan iletişim. Mesela bir sorun yaşadınız. Hani derler ya parayı alana kadar diye. Hairlife'de öyle bir şey yok. Ücret alındıktan sonra da aynı. Ya biz hatta biz kendi müşterimizi biz kendimiz takip ediyoruz. Bazıları telefona çıkmıyor. Düşünün yani. Biz arıyoruz. Telefona çıkmayan, ilgilenmek için aradığımız bazı üyelerimiz, bazılarının telefona çıkmadığını bile gördük. Tabii daha sonra dönüyorlar bize ama geç dönüyorlar. Protez saçın nasıl kullanılırla ilgili memnun musunuz diye aramaya kalktığımızda biz bununla karşılaşabiliyoruz. Yani protez saçın kullanırken memnun olup olmadığını sormak için özellikle biz arıyoruz. Bu ne anlama geliyor? Profesyonel bir kadroya sahibiz. Güncel fiyatlar bu şekilde. Beni izlemeye devam edin. Yeni video olacaktır. Hem seyrek hem sık olarak iki modelde bir mankene çalışma yapacağım. O zaman sektörde neden videoların içindeki yapılan protez saçların hepsi seyrek olduğunu, neden olduğunu size ispatlayacağım. Sık saç yaptığınızda nasıl görünüyor? Aynı insan seyrek saç yaptığında nasıl görünüyor onu göreceksiniz. Hep birlikte seyredeceğiz. Ne yapacaksınız? Beni izlemeye devam edeceksiniz. Bu videomu da lütfen beğenin, artı takip edin. Listeleme olarak hiç görünmüyorsunuz. Kimse sizi görmüyor. Öyle bir endişeye kapılmayın. Sizleri çok seviyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.